Arkadaşlar bugün evin içinde bisiklet süreceğiz ve abone olmayı,
Arkadaşlar beni de unutmayın ha. Bekleyin.
Ben Deniz Atlası şimdi bisiklet sürmeye geçelim.
Arkadaşlar neden? Arkadaşlar ben de bisikleti sürebilirim de. Ama bana çok küçük olduğu için <laughs> süremiyorum maalesef.
Arkadaşlar şimdi ben sürmeye başlayayım arkadaşlar.
Videodan sonra
Arkadaşlar şu anda görüyorsunuz değil mi? Bak arkadaşlar hareketimiz değil.
Oo.
Arkadaşlar hareketler.
Arkadaşlar sıra bende, bana ver. Bana ver.
Arkadaşlar bir izlesin. Bir tek bu hareketi görsün. Arkadaşlar.
Arkadaşlar sıra bende, iyi izleyin.
Arkadaşlar şimdi sıra şeyde arkadaşlar. Ömer Sarp'tan.
Tamam.
Şimdi Ömer Sarp.
Arkadaşlar bana küçük geliyor.
Böyle arkadaşlar Ömer Sarp daha süremiyor ki arkadaşlar.
Küçük arkadaşlar. Benim bisikletim olsa ona büyük gelir, bana küçük.
Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi?
Bir dakika.
Arkadaşlar süremiyor ya.
Arkadaşlar küçük. Pedallar küçük.
Arkadaşlar gidemiyor. Ben alayım arkadaşlar. Ben birkaç daha tur atayım. Sonra arkadaşlar Ömer Sarp yapar.
Hayır. Arkadaşlar şöyle.
Arkadaşlar şimdi beni çekecek Ömer Sarp. Ömer Sarp.
Hareketi izleyin ha.
Arkadaşlar beni bir tek izleyin. İzliyor musunuz? Arkadaşlar sürüyorum arabama bas pedal. Otayı aldım.
Arabama gel.
Arkadaşlar sen oradan çeksene Ömer Sarp. Oradan çek, oradan oradan.
Şöyle. Oo!
Ya nasıl bir video bu ya? Çek şu videoyu ya. Kapa ya.